Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün geçen hafta başladığımız noktalama işaretlerinin yarısına kalmıştık. Bugün eğik çizgiden devam ediyoruz. Birinci kuralımız dizeler yan yana yazıldığında aralarına konur. Normalde dizeler alt alta şiir şeklinde yazıldığında arkadaşlar alt alta yazıyoruz. Ama metin içerisinde kullandığımızda iki dizeyi birbirinden eğik çizgiyle ayırıyoruz. Burada örnekte görmüş olduğunuz üzere İstiklal Marşı'ndan iki dizeyi almış arkadaşlar. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak dediğimizde iki dizeyi birbirinden eğik çizgiyle ayırmış. Yine arkadaşlar adres yazarken şöyle kenardan indireyim. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası şurada olduğu gibi apartman ve daire ve semt ile şehir arasına konuyormuş arkadaşlar. Şurayı göstereyim size. Semt ile şehir arasına koyuyormuş. Örneğimizde Kavaklıdere, Ankara. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı göstermek için, sayıları birbirinden ayırmak için kullanıyoruz arkadaşlar. 18-11-1969 gibi. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanırız. Mesela A, E de olabilir. Sıfat fiil ekini hatırlayın. An eki ama en olarak da kullanılabilir. Lık eki, lik eki olarak da kullanılabilir. Farklı biçimlerini göstermek için eğik çizgiyle kullanıyoruz. Genel ağ adreslerinde kullanılır arkadaşlar. İki eğik çizgi yan yana gelebilir burada olduğu gibi. Burası arkadaşlar benim konuyu anlattığım yer. Türk Dil Kurumu'nun sayfası oluyor. Çift slash da deniliyor bu iki eğik çizginin yan yana olmasına. Matematikte bölme işareti olarak kullanıyoruz. Fizik, matematik gibi alanlarda birimler arası orantıları gösterirken eğik çizgi araya boşluk konulmadan kullanılır arkadaşlar. Gram, saniye gibi. Evet, ters eğik çizgide ise bilişim uygulamalarında ard arda gelen dizinleri birbirinden ayırt etmek için kullanılır. Burada örneğimiz var. Evet, tırnak işareti önemli bir konu. Başka bir kimseden ve yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içinde kullanılır. Örneğin Atatürk'ün sözü arkadaşlar. Türk Dil Kurumu binasının yan cephesinde Atatürk'ün tırnak içinde Türk dili, Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü yazılıdır. Yine Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin ön cephesinde Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Gördüğünüz üzere tırnağımızı açıyoruz. Atatürk'ün sözünü yazdıktan sonra arkadaşlar tırnağı kapatmadan o cümleyle ilgili noktalama işaretini koyuyoruz. Daha sonra tırnağı kapatıyoruz. Devam edelim. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret Nokta, soru işareti, ünlem işareti tırnak içinde kalır. Daha demin söylemiştim, tekrar edelim. İzmir üzerine dünyada bir şehir daha yoktur. Şimdi tırnak ünlem değil de cümleye ait noktalama işareti tırnağı kapatmadan önce koyuyoruz. İlgili noktalama işaretini koyuyoruz. Daha sonra tırnağını kapatıyoruz arkadaşlar. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Metinde ya da bir cümlede arkadaşlar, genel olarak bir cümlede öne çıkartmak istediğimiz bir kelimeyi özel olarak vurgulamak istiyorsak tırnak içinde kullanırız. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları, büyük başlıkları tırnak içine alınır. Kendi gök kubbemiz arkadaşlar tırnak içinde alınmış. Evet, burada uyarı var. Cümle içerisinde özel olarak belirtilmek istenen sözler. Kitap ve dergi adları ve başlıkları tırnak içinde alınmaksızın eğik yazıyla da yazılabilirmiş. Şurada olduğu gibi tepe ve şairin ölümü. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz arkadaşlar. Örneğin Elif Şafak'ın Bit Palas adlı kitabı var. Şimdi Bit Palas'ın dediğimizde burada bir çekim ekimiz var. Normalde kesme işaretiyle ayırıyorum. Ama tırnak içinde verdiğim için daha kesme işaretine gerek yok diyor. Zaten mantık olarak düşündüğümüzde 3 tane işaret yan yana geliyor. Olmayacağı için tırnağa gerek yoktur arkadaşlar. Kesme işaretine gerek yoktur, pardon. Bilimsel çalışmalarda künye verilirken makale adları tırnak içinde yazılır. Evet, tek tırnak işareti tırnak içinde verilen cümlenin içine yeniden tırnağa ihtiyacınız varsa bunu kullanıyoruz. Örneğin edebiyat öğretmeninin sözünü söylüyoruz. Doğrudan anlatım cümlesi. Tırnak içinde vereceğim. Şiirler içinde han duvarları gibisi var mı diyor. Şimdi burada arkadaşlar han duvarlarını öne çıkartmak istiyorum, vurgulamak istiyorum. Burada daha kullanamıyorum. Bunun yerine arkadaşlar tek tırnak işaretini kullanıyoruz. Atatürk henüz Gazi Mustafa Kemal Paşa idi. Benden ona dair bir kitap için ön söz istemişlerdi. Evet, derslerde de çokça bahsettiğimiz üzere arkadaşlar, Falih Rıfkı Atay'ın kitapları çok çok önemlidir. Kitaplarında arkadaşlar bu konuyu anlatırken Türk Dil Kurumu'ndan genel olarak örneklerde Falih Rıfkı Atay'dan alınır. O yüzden konuda bahsi çok geçiyor. Atatürk döneminde yaşamış bir kişidir. Ve kitapları da arkadaşlar genel olarak Atatürk'le olan anılarını, anı kitaplarıdır. Okuyabilirsiniz.
Denden işareti bir yazıdaki maddelerin sıralanmasında alt alta gelen aynı sözlerin, söz gruplarının ya da sayıların tekrar yazılmasını önlemek için. Bu da göreceğimiz konu arkadaşlar bu yıl fiilde çatı konusu. Fiilde çatı konusunda öznesine göre cümlelerimiz var. Burada etken çatı, edilgen çatı, dönüşlü çatı, işteş fiil gibi. Etken fiil dedikten sonra arkadaşlar şurası. Fiil dedikten sonra edilgen fiil, dönüşlü fiil, işteş fiil daha dememize gerek yoktur. Yay ayraç cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Yay ayraç içinde bulunan ve yargı bildiren anlatımların sonuna uygun noktalama işareti konur. Anadolu kentlerini köylerine, köy sözünde çekinerek yazıyorum demiş. Burada arkadaşlar cümlenin sonuna ilgili noktalama işaretini de koyuyoruz. Önemlidir. Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılır. Şurada olduğu gibi. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarda konuşanın hareketlerinin durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Jest ve mimik diyoruz arkadaşlar. Jest el kol hareketleri, mimik de yüz ifadelerimiz. Şimdi bir tiyatro metni düşünün. Eminim ki aranızdan tiyatroda oynayan olmuştur arkadaşlar. Mesela ihtiyar bir sözü var. Ne oluyor beyefendi demiş. Ama nasıl söylemiş bunu? Yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Jest ve mimikleriyle alakalı bilgi verdiği için burada parantez içinde kullanıyoruz. Alıntıların aktarıldığı eseri, yazarı veya künye bilgilerini göstermek için kullanılır. Mesela burası kime aittir? Parantez içinde belirtmiş Ahmet Hikmet Müftüoğlu diye. Devam edelim. Alıntılarda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konulan 3 nokta yay ayraç içine alınabilir demiş. Bir söze alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç içinde alınır. Ünlem işaretinde bu konuyu işlerken zaten söylemiştik. Ünlem işareti bir kelimenin yanında parantez içinde kullanılırsa söze alay, kinaye, küçümseme anlamı katacağını söylemiştik. Başka yine soru işaretinde yine söylemiştik bu durumu. Bir bilginin şüpheyle karşılandığını ve kesin olmadığını göstermek için kullanılır. Örneğin Fuzuli 1496 yılında doğmuş fakat kesin değil arkadaşlar. Kesin olmadığını belirtmemiz için parantez içinde soru işareti koyduk. Bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konur.
Evet, köşeli ayraçta ayraç içinde ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılır. Örneğin Halikarnas Balıkçısı en güzel eserlerini Bodrum'da yazmıştır. Halikarnas arkadaşlar Bodrum ilçesinin eski ismidir. Bodrum Balıkçısı. Yani Cevat Şakir Kabaağaçlı Halikarnas Balıkçısı'nı takma isim olarak kullanmış şiirlerinde. Şimdi Halikarnas Balıkçısı'nın kim olduğunu söyleyecek. Parantez içinde söylüyorum ama parantez içinde bir parantez daha ihtiyacım var. İlk başta o zaman köşeli ayraç açıyorum. Cevat Şakir Kabaağaçlı diyorum. Daha sonra doğum ve ölüm tarihini göstermek için yay ayraç açıyorum. Metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışmayı yapanın eklendiği sözler için kullanılır. Çevirilerde genel olarak kullanılır arkadaşlar. Tam çeviriyi verebilmek için. Yani o kelime belki tam olarak çevrilmiyordur. Tam olarak vermiyordur. Yazar kelimeye bir ekleme yapacağı için bu eklemeyi köşeli ayraçta gösteriyoruz. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerinde ilişkin bazı ayrıntılarını göstermek için kullanılır. Reşat Nuri'nin soy ismini vermiş. Peyami Safa'nın da arkadaşlar Server Bedi'yi vermiş. Server Bedi nedir? Peyami Safa'nın arkadaşlar eserlerinde kullandığı lakabıdır. Kesme işareti özel isimlere getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılır. Kurtuluş Savaşı'nı diyorum, ayırdım. Atatürk'üm dedim, ayırdım. Burası önemli. Atatürk'üm dedim, ayırdım. Bir iyelik eki. Şimdi bununla alakalı bir kural daha göreceğiz. Onun için Batı'da bunlara birer fonksiyon buluyorlar. Gördüğünüz gibi bulunma halekimiz ayrılmış. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Burada olduğu gibi. Belirli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin ek alması durumunda kesme işareti kullanılır. Kanunun gibi. Özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır arkadaşlar. Şurada olduğu gibi. Daha demin de söyledik bu kuralı tekrar. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işaretiyle kullanılır. Evet, şimdi daha deminki uyarıyı söylüyorum. İyelik ekiyle alakalı. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti kullanılmaz. Boğaz köprümüz, Boğaz köprümüzün. İkincisi geldiği için arkadaşlar kullanmıyoruz. Evet, buradan soru gelebilir arkadaşlar. Bakın. Kurum, kuruluş, kurul. Hatta denemede gelmişti, hatırlayın.
Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Hangi ekler? Çekim ekleri olacaktı tabii ki. Kesmeyle ayırmıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne? Yönelme hal eki arkadaşlar. Normalde çekim eki olduğu için ayırıyorum. Ama kurum ismi olduğu için arkadaşlar ayırmıyorum. Başbakanlık, rektörlük sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde başbakanlığa, rektörlüğe gibi biçimlerde yazılır. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmıyor arkadaşlar. Türklük kelimesinde Türk'ten Türklük olmuş yapım eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılmıyor. Avrupalı, lı yapım eki olduğu için kesme işaretiyle ayrılmıyor. Yakup Kadriler dediğimiz arkadaşlar çokluk ekimiz ayrılmıyor. Lerler. Bir de şuna söyleyelim. Bundan sonra gelen ekler ayrılmaz. Yani kural şu. Özel isme gelen çekim eki ayrılır. 1. İkinci kural. Özel isme gelen yapım eki ayrılmaz. Çokluk eki ayrılmaz. Üçüncü kural ise özel isimden sonra gelen yapım eki, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen çekim ekleri de ayrılmıyor. Örnek verelim. Hollandalı, Hollanda'dan Hollandalı olmuş, yapım eki almış. Hollandalı'dan, denden arkadaşlar normalde çekim ekidir. Ayrılma hal ekimizdir. Ama yapım ekinden sonra kullanıldığı için kesme işaretiyle ayırmıyorum. Sonunda PÇTK ünsüzlerinden biri bulunan Ahmet, Çelik, Halit, Şahap, özel adlara ünlüyle başlayan ek getirildiğinde kesme işaretine rağmen Ahmet'i, Halid'i, Şahabi, Bosna Hersek'i, Tokat'ı, Zonguldak'ı biçimde son ses yumuşatılarak söylenir. Şimdi bunun kuralını arkadaşlar şöyle söyleyelim. Yine göreceğiz. Yazım kurallarında göreceğiz. Yazımı nasıl, telaffuzu nasıl tekrar göreceğiz. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Kişi adlarından sonra gelen saygı, ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanırız. Çünkü arkadaşlar kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan isimleri büyük olduğu için ve bunlara gelen çekim ekleri de arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmıyor. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanırız. T, B, M, M'nin büyük harflerle yapılan kısaltmaya getirilen ek kısaltmanın okunuşuna gelir. Kısaltmanın okunuşuna göre gelir. Kelimenin okunuşuna göre gelmez, tamam mı? T, B, M, M'nin yazım kurallarını da göreceğiz zaten tekrar. Burada çok önemli. Normalde K sesine maalesef günlük hayatta Çok yapılan bir yanlıştır. K harfi denir. Eğer K diye okursak TDK'nın diye ortaya çıkar. Yanlıştır. Nasıl olacak? T'ye D'ye nasıl E ile sesleniyorsa K de arkadaşlar K'dir. K değildir. Yani bu K ise eğer niye diğerleri Ta, Da değil? Öyle düşünün. T, D, K'nin olacak. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. 1985'te 8 ince. Yine yazım kurallarında göreceğimiz konular arkadaşlar. Sadece kesme işaretinin geldiğini burada bilmemiz yeterli. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanırız. Belirli bir tarih bildirdiği için Aralık 17 gününü bildirdiği için aralığın A'sı büyük yazılır ve buna gelen çekim eki de kesme işaretiyle ayrılır. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği arkadaşlar düştüğünü göstermek için kullanılır. Eski Anadolu Türkçesinin sahasında arkadaşlar 13, 14. 15. 16. yüzyıllarda ölçü ve söyleyiş gereği hem hece ölçüsünde hem de aruz vezninde 9. sınıfa geçtiğinizde edebiyat dersinde bunları ayrıntılı olarak göreceksiniz. Vezne kelimenin hece sayısını uydurabilmemiz için şairler arkadaşlar düşmeleri bu şekilde göstermiş. Nasıl göstermiş? Örneğin şurada göstermiş. Şurada da göstermiş. Devam edelim. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur. A'dan Z'ye gibi ya da Türkçe'de lıkla yapılmış sözler gibi. <coughs> Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Noktalama işaretlerimiz burada bitmiştir. İnşallah sınavda gelecek soruyu hepimiz doğru bir şekilde yanıtlarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.